Bana diyorlar ki her şey yolunda mı? Biz 30 yıldır hırdavat ve nalburi ürünler satan bir aile şirketiyiz. Dedemler zamanında kağıt defter üzerinden yapılan ticareti babam bilgisayara taşıdı. Benim amacım da tüm ticareti buluta taşımak. B2bNet özellikle saha satışında olan arkadaşlarımızın telefondan veya tabletten kullanabildikleri bir muhasebe programı. Bu bizim için büyük rahatlık. Çünkü pazarlamacımız önceden siparişi alırken müşterinin yanında bilgisayarı açıyor, internete bağlanıyor, uzaktan bizim bilgisayarlara bağlanmaya çalışıyordu. Çoğu zaman da bu işleri yapmamak için direkt muhasebeyi arayıp siparişlere gidiyordu. Bu da bizim depo ve muhasebenin telefon trafiğini kilitliyordu. Şimdi tableti açıyor, müşterisini seçiyor, müşteri fiyatına ürünleri siparişe kaydediyor. Hatta iskonto bile yapabiliyor. Biz buradan sipariş onayladığımızda muhasebe faturalandırabiliyor. Böylece hem hata yapma ihtimali olmuyor, hem süreç 10 kat hızlı yürüyor. Şimdi B2bNet'le her şey yolunda.
Siz de B2bNet'le ön muhasebe ve bayilik sistemini bir arada kullanan KOBİ'lerden biri olun, iş yükünüzü hemen azaltmaya başlayın. Her şey yolunda diyen yüzlerce kişiden biri olun.